Frenzy oynanacak bir karakter olsam çok net Frenzy oynarım ben.
Değil mi?
Çok
Oo balta iyiymiş senin.
Karşıdaki jetler aynı.
Spike ortada düştü.
İkinci ayak.
Oğlum on numara şey yaptı geldi.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Adamlar kanka şaşırdı kime bakacağını.
Ha, güzel spot aldık.
Güzel güzel.
Gel gel B'de. Güzel oynadık bu arada burayı. Bu arada çok sevgili YouTube.
Benim pingim var ya.
Hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, Bartu'yla bir duo oynuyoruz. Duo maç atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, güzel maçlarımız dönüyor. İnşallah
Az, az önce az
Oh free
beğenip abone olup like atıp yorum atmayı unutmazsınız efendim.
önce bu çocuklar karşıdaki e, Reyna ve Jett'i bilerek Icebox Adamlar iki yirmi iki.
Hepinize iyi seyirler şimdiden. Twitch chat'inin bol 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 selamı var size. T R seviyesinde oynuyoruz şu anda. Valorant Ranked'dayız.
iki yirmi iki mi?
Kanka aksine oruçluyum, başım dönmeye başladı. <laughs>
<laughs> Aynı şekilde.
<laughs>
Aa dikkat.
A var, bir hit vurdum.
Adamlar bu arada çok sevgili Twitch YouTube e, yirmi iki yirmi ikiden şey yapmışlar.
Sen neyim?
Draw vermişler.
Kanka bende ping çıkmaya başladı.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? İki rounddur böyle bitiyor.
Tertemiz.
Bartu hasta mı? Bartu hasta mısın lan?
Yok ya, alerjim var benim o yüzden.
Alerjisi var onun.
Mid çıktı kanka.
Ne yapıyorum? Ne yapışlıyorum?
Ananı sikeyim.
Sakin ol. B yok.
Ne yapışladım?
Yine ben dikkat.
Midi holdlasanıza biraz. Tutun, oyalayın.
Vent geçer kanka bundan.
Ama hepsini arkaladım var. Hepsini arkaladım.
Helal oğlum.
Ben
Onun silahım yok.
Gelsin.
Bir, bir tane daha var.
Ayakta kalan son oyun.
Aa ben elli beş vurdum kanka.
Short.
Spike B'de düştü.
elli iki var.
Ben bunu.
Spike yerleştirildi.
Vay babo.
<laughs> Sevleyebilirsin kanka. Hiç uğraşma.
Alırım ya. Evet alamam mı?
Aldın oğlum, ne alamam.
Aa. Burada bir şey söyleyeceğim. Maşallah mousepad bir iyi gibi geldi bana. Hmm. <clears throat>
Su var mı çıkıyor.
Oo. Anladım.
Görüş kısıtlanıyor.
B yok yine. Mid var ama.
Körüm kanka.
Ben de körüm. Ben bir tane daha var.
Bekle.
Biri bence abi.
Aa, vuramadım.
Düşman kaldı. Spike ortada. Ne görecek?
Çöz.
Bu da oradaydı Bartu.
Ne lan?
Helal. B'yi ben alırım ya. Chat ne diyorsunuz? B'yi biz tutarız.
Yürüyün.
Burada iki yüz üç yüz insanız. Bam güm tutarız yani. Burayı savunuruz herhalde.
Mid var.
Bismillah.
A tutmaktan ciğerim soldu.
Kalmadı ki.
Aa. <laughs>
Bartu yardım et.
Lan A'dayım ben.
Oğlum yardım et.
<laughs>
Vuruyor. Kaldırabilir birini.
Oğlum.
Adam City'ye sızar büyük ihtimalle.
Spike yerleştirildi.
Burada burada yakın.
Site'da kanka üçü de. Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ay. Çok korktum.
Alayız.
O da orada. Ama Ace alsın.
Aa, aa.
Vuruyorum ben.
Eline sağlık.
Lan smoke atmasaydın keşke.
Ses yok mid.
Ha pardon görmedim.
Sıkıntı yok.
Oğlum önce deli çocuk
B yok.
A'da da yok gibi ama bilmiyorum.
Var var. Rampa geçti. Rampa geçti. Rampa.
Aa var oğlum var. Biliyor musun?
Dikkat et. Heal var mı?
geliyor.
Oh! Mükemmel.
Lan.
Helal oğlum.
Ay.
Geldik site.
Bir düşman kaldı.
Aa, bir tane daha var. Side'da.
Spike A'da düştü. Gözlerini
Side'da. Arkada galiba.
Nice.
Seni küçük sıçı.
Nice.
Çok eğleneceğiz.
Gel buradan vurayım da bir. O, Omun beni kovalarsa vursana.
Tatmıyor.
Bence sana bakacak ya direkt hepsi.
Çekilin yolumdan.
A var.
Lan gene mi var ya?
Oğlum bunlar niye B gelmiyor ya?
Orb alayım dur ben alayım orb ultim gelir.
Ya öldüm Bartu. Helal güzel. Bizim Reyna entry'leri güzel oluyor.
Atamadım, atamadım.
Ama o adamı korumanız lazım. Hep o adam hep o adam değil yani.
Spike A'da düştü.
Oo, iki tane daha var. İki tane daha var. Üç tane.
Oo. Oo, üç tane fail dedim ya.
Var.
Heaven'da var Bartu.
Allah'ım.
Bir daha var.
Beni kaldır.
Amına koyayım ya.
Kalan son oyun.
Kanka bulamadım.
Aa.
Herkes pikle pikle öldü.
Allah Allah.
Spike yerleştirildi.
Yok ben çok kaçırdım ya, çaktırmayın.
Heaven'da biri.
Hızlı vurayım dedim de. Olmadı. Bu arada şimdi çok mu? Evet çokmuş. Şu an çok geliyor.
Smoke içi.
Biliyorum. Ee, orada da durmazsın ya.
Ben tuşa basacaksın diye mi şu anda?
Burası ne oğlum?
Evet orada dur.
O zaman hadi bu benden size gelsin. Olmadı. Yakın bu arada biri. Kaçtım kanka geri.
Smoke at.
Bunlar Heaven'da, tamam. Siz durun. Ben de buraya durayım. Geçti bir Heaven'e verin, biri burada.
Burası.
Oğlum nasıl geçti?
Oğlum rampa geçmiş ya.
Kanka dedim.
Sevle.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ne oluyor ya?
Ha.
Kanka yok, çok failliyorum oğlum, niye böyle? Baksana şuna. Bak çok güzel böyle bam yapıp dash atacağım direkt. Çok sakin bir şekilde.
Oğluna korkuyu tattıracağım.
<clears throat> Oğlum adamı izledim lan resmen. Tıklayamadım. Tıklasam ölecekti. Hmm. Jett operatör almış. B arkasıydı. Mid var. Ah be. Onu vursam bir de ultim geliyordu herhalde. Dur ben.
Geçer şu an her şey.
Aynen.
Geçti geçti. Bana.
Görmedim bile adamı.
Ah be.
Bir tane daha var mı?
Ya ananın amını sikeyim.
Bizim seyir aşırı sıkıştı.
Ne? Aa,
Kanka sakin ol. Çok küfür etme. Bartu ne
Bırak beni.
Yerleştirildi.
Bırak beni.
Ayakta kalan son
Ağzını da
<clears throat> Ya küfür zaten ya, çok sorun değil de yayındayım diye diyorum ben.
Var ha.
Yoksa sorun değil yani benim için.
Ya beş tane mermi atıyor, son mermisi kafama gidiyor.
Sayın ya bu kadar korna nasıl giriyorlar ya?
Revive
Ya adam rampada şimdi.
Vay atabilirdim ha.
yerleştirildi.
Keşke revive at.
Sage low. N T.
Beş. Can almış.
Bay bay.
Nice.
Oradan nasıl sağ tık git?
Bir şey söyleyeceğim.
Oradan harbi nasıl attık ya?
O niye oraya baktı ama ses alamadım ama.
Kanka işte. <laughs> Yo bilerek oradan geleceğini sandı da ben bir Q attım ilk baş çıkamadım sandı. Ondan herhalde. Aa.
Bu el mitler ya.
Ben anlamadım nereye ne yapayım artık. Ha gene var.
A var.
Orbu alayım da. İki el kalmış belki.
Oğlum üç kişi bana bakıyor ya. Smoke
Seyit can var mı?
Kaldıracağım.
Spike A'da düştü.
dört yetmiş dört jet.
Av başladı. İyileştiriyor.
Kaldıracağım kaldıracağım.
Ah.
Sen nerede öldün? Nerede oğlum? Ah, siktir, kötü yer.
Kimse.
Spike yerleştirildi. Orada.
Biraz slow oynasınlar.
Jet'e yetmiş dört vurdum ama haberiniz olsun.
seksen vurdum onu.
Yani yarım.
Kanka kaldıracağım da. C T var mıdır acaba?
Side arkası.
Ha, tamam dur kaldıracağım bekle.
O da orada. Helal lan. Helal lan size.
Buraya beraber oynarsak alırız.
Oynarız oynarız.
Çekilin yolumdan.
A'ya smoke geldi. Var A'da.
C T dikkat.
B var bir tane. B sızdığını sanıyoruz geri zeka.
İki varmış, iki varmış.
Olabilir.
Ulti attım ama.
Tüh. Dostlarımı yok edemezsiniz.
İki side. Pardon bir tane.
Spike yerleştirildi.
Helal o da orada. Çok güzelsiniz oğlum.
Helal.
Oğlum orada çok failliyordum ha az kalsın. Bu arada bak yine dediğime geldi. Ee, Cypher'ın ultisi yararından çok biraz daha aslında Cypher'ın ultisi daha da güzel olabilir ya. Çok şey oluyor böyle sarı yanıyor böyle bam diye. Sonra ona fokuslanıyorsun adam ama diğer tarafta oluyor. Raporlasanıza şunu. Şerefsiz ya.
Yakın, yakın var mı söyleyeceğim. Yakın yok şu an.
Kanka mide duvarı çekti A geliyor.
Fight'ta.
Beni, beni vuruyor, beni vuruyor. Ya smoke atıyor adam beni vurmaya bak.
Öldü. Bir tane daha var.
Bekleyin sızdım ben bekleyin.
Helal. Bir tane daha. Helal.
Tam
Ya
B'ye gidelim, B'ye gidelim.
Var bir tane daha.
Gelin B'ye gidelim.
Helal.
Oğlum cam.
Son A'da sanırım.
Gidelim. Bu A'da A'da. Aynen site'daydı.
Hadi.
Adam şu an kuduruyordur ya.
Burada burada.
dört ve bir sekiz dört önceler dönüyor diye.
Helal.
Var.
<laughs> Underhaven tarafı.
Öbür bir dakika.
Biri gitti.
Var lan. Bendeymiş bendeymiş dur.
Cam var mı?
Bir düşman kaldı. Senin.
Bitti orada orada.
Aa, tarayarak öldüreyim dedim Ghost'lu ama gitmiyor mermi. Gel gel.
Aa ben Çınar oldum. Yine Çınar oldum chat.
Acımak yok.
Bartu da Çınarcık oldu. <laughs> Kaç çık tamam hadi. Hadi hadi komik gel. Bartu eğlendik hadi.
Tamam hadi git. İzin veriyorum.
İzin veriyorum diyor bir de ya. Manyağa bak.
Sağ
Yani oyun.
Ben
Bir var. Bir B var.
Oğlum Killjoy sağdaymış lan. Killjoy solda sandım pardon.
Bir şey söyleyeyim B. B boş. Evet, evet.
Yine sen de kör atarsın da şey olmasın. Bartu gel senin körüne ben ihtiyaç var.
Nereye açıyorum?
Sayda.
Atayım Heaven'a doğru. Site tamam at.
Şey, şey burada, Killjoy burada. Kanka vurdu ya.
Aa adam altındaymış.
Aa soldaymış lan. Ben de diyorum beni kim vurdu?
At körüm.
Beni kim vurmuş?
Ne amına koyayım? Nerede kaldı?
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Bana da at. Bana da at.
Teşekkürler.
Oğlum bıçak sola açılmış ya.
Oğlum yine mi pikledi? Bu ne oğlum? Amına kodum çocuğu kaçıyor gene.
Hayır ya. Ben dedim orada sağ oynar, sol oynadı adam. Bartu öldün oğlum.
Körmör atıyorlar bir de.
Kanka onu hep yapıyor onlar ya.
Körmör at.
O Jett'le Reyna öyle oynuyor bu arada.
Ha çok hemen atma.
Joy zaten satıyor.
Bekle.
Ama adam agresiflikten çıkar öyle yaparsak. Atıyorum, attım.
At. Aynen geri kaçtı.
Ha işte.
Jett burada.
Kaldı.
Biz fakeliyoruz abi, onlar bırakıyor.
Buraya dönecekler aynen.
Aldık saydı dön. Saydı aldık gel.
Biliyorum.
Kanka baksanıza yukarı kanka. Ya abi inanılmaz yerde ölüyorum.
Arkadan inşallah gelen olmaz.
Of.
Olmaz yani. Cypher trip'i var. İyi geldin, hoş geldiniz. Yayın neden yetişkinlere? Öyle çünkü.
Benim kameram var ya, bekliyorum ben.
Kijo da yakındı.
Heaven var.
Nasıl nasıl?
Oğlum adam salak gibi adama deş attı. Hele.
Oğlum benim mermim niye gitmiyor ya? Biri sadece biz B girecekmişiz gibi sonradan şey yapsın.
Kırsanıza ya da.
Bartu operatör oynuyor.
Tam kaldıracak.
City'de, T City'de bakıyor.
Bariyer burası.
Ee, Heaven'a...
Daha bitmedi.
Heaven geldi.
Sen şanslısın biraz.
Niye bir daha aynı yere bakıyorsun ki? Adamın beklemeyeceği bir hareket yapayım dedim de.
Ha, gördünüz.
Ne yap? Ya ben niye
Aslında orada üstten
Kalan son oyun.
Ya zıplayarak
pikleyebilirdim.
Spike A'da düştü.
vurmak ne oğlum ya?
Ama çok fail dedik ya biraz.
Hı, bunu vururdum ben ya.
Omuna kırk vurdum.
Ben de o jeti iki saniye. <laughs>
Gözlerini kapat.
Adama şöyle yapayım da.
Gözlerini kapatalım.
Bu arada Reyna sağlam oynuyor. Arkadan gelmiş.
Evet daha isteyemezsin sen.
Ne oluyor oğlum? Niye istemiyorum?
<laughs> Ne oldu?
yüz kırk beş kanka, headshot yedi.
Neyse.
beş canı var. altmış beş oldu.
Jet mi buradaydı?
Aynen.
Dolduruyorum. Spike
Şunu alsana.
Ha, sana mı verdim?
Ben bir de gidiyorum.
Kaldıracak az çocuğu elli beş vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam.
Akıl olsam onu da ele alacağım.
Buradan geçiliyor mu buradan? Yok geçilmez.
Geçilmez kanka.
İki tane var. İki tane.
Abi bak koşarken vurma be.
Oha. Oha ne?
Dedim koşarken ölmeyeyim diye hızlıca atayım mı?
Koş işte zıplayarak vurdu ama.
Saatlik da.
Ne oluyor oğlum? Hangisine vurup öldüreceksin eğilme?
Geç kaldım. Kamerayla aslında info alırdım ya. Tamam.
Oynayın ya, ha oynayın.
Sage burayı kapattı. Adamı görmedim bu arada. Hep şeyde. Adamı görmedim bu arada. Nasıl vurdu beni?
Biri yakın kanka.
Tamam lan.
Heaven'daydı da. Nasıl vurdu beni ya?
Ben de oynuyorum. Size şimdi sonuç.
Ay, ay. Neyse dur, alır bizimkiler ya.
Yok.
Biraz bekleyin, buraya tekrar oynayalım.
Tamam bekleyin ben bir
Bilmiyorum.
Ama
Ben hatta
Gidip başka
bizim mid
ölmeyeyim diye eğilecektim, sonra öldüm.
yerlere ses ver.
vermesi lazım. Aynen mid ses gelmesi.
Gel gel. Gel.
ses vereceğim ben.
Rampayı cross koysana, tekrar pikleyecek.
Diyorum. Bekle.
Hiç yok.
Abi bakabilir ha.
Dur dur. Helal.
Çekilin yolumdan. Düşman gökte görecekler.
Oynayalım buraya, adam gördü beni.
Site boştur ha. Evet, dur kanka.
Son otuz saniye.
City var.
Vent bende. Vent bende.
Gidelim.
Çok güzel oğlum.
Geç kanka, kapatayım burayı istersen.
Sen kapat sen kapat.
Beni biliyor.
City.
kırk vurdum.
İkimiziz onu. Cypher burada.
İkisi de C T galiba. Aynen ikisi de C T.
At slow'unu, at slow'unu.
Aldım. Nice.
Helal oğlum.
Göstersene sayfayı. Sen biliyorsun neyse.
Geldi. Helal, helal. Eline sağlık. Şöyle. Da şöyle yapayım dur.
Gel oynarız istersen. Gel.
Aa Batu ah. Adamın üstüne deş attım yanlışlıkla.
Yok kanka wall'dan kesiyor olabilir yine, dikkat et. Bu ne salak bir wall ya.
Dur dur ses.
Sağ sol dikkat.
Mid'de var. Reyna mid'deydi.
Bitti miydi?
Hı hı. Reyna mid'deydi.
Birini vurursak ulti atarım ya.
Geliyor aşklar.
Amına koyayım, Spike bende. Dur bekle, şunu ben vurayım geleyim kanka.
Dur bekle, ulti attım, gelirsin. Gel.
Ananı sikeyim.
Ben oradan
Ne yapıyor lan manyak?
Gelebiliyor musun? Dur geleceğim sana.
Elinize
G G.
Neyse gerek kalmadı.
Tamam şöyle dönecek.
Tertemiz.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı. Oh, ben utandım yani.
<laughs> Gördün değil mi?
<laughs> Adam nasıl sövüyor? Efendim. Çok sevgili YouTube, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Twitch'in bol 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 selamı var efendim size. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz serilerin devamını gelmesini istiyorsanız çok güzel bir filmimiz oldu. Ne kadar da e, zorlasak da etsek de başlarda, sonlarda güzeldi yani. Efendim hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.